Evet, selamünaleyküm. Mobile Legends Bang Bang'de yama notları gelmiş. Onların tek tek inceleyip hepsini tek tek Türkçe'ye çevirip oyun içerisinde büyük değişiklik olanlara tek tek bakacağız. Buna geçmeden önce tabii ki de Mobile Legends Bang Bang'in orijinal serverında getirmiş olduğu Kagura'nın bedava epic kostüm etkinliği var. Onu inceleyeceğiz. Birkaç tavsiye vereceğim orada çünkü eğer onu yapmazsanız tahminen alamazsınız. O bakımdan bence o kısmı izlemenizi tavsiye ederim. Bununla beraber Tigreal'in yeni gelecek bir tane kostüm var. Onun efektlerine bakacağız ve bir tane etkinliği geliyor. Ona bakacağız hep beraber. İlk olarak bir Kagura'nın etkinliğinden bir başlayalım. Kaç günlüğüne geldiğini siz de görmüşsünüzdür tahminen üç haftalığına gelen bir etkinlik. Soru işareti kısmına baktığımızda görmüş olduğunuz gibi pazartesi sıfırlanır yazıyor. O bakımdan bu hafta sonu en azından Mobile Legends Bang Bang'de toplamda on tane maç atmanız gerekiyor. Neden mi? Haftada kaç tane bilet verdiğini hep beraber bir bakalım. Mücadele görevlerine girdiğimizde günlük görevler yok. Genelde haftalık görevler vermekte. Toplamda bize ilk başta ben bazı görevleri yapmıştım. iki maç attığınızda görmüş olduğunuz gibi on tane bilet veriyor. Bununla beraber beş maç attığınızda on tane, on maç attığınızda on beş tane, on beş maç attığınızda yirmi tane, yirmi maç attığınızda yirmi beş tane vermekte. Toplamda kaç tane bilet veriyor haftalık ona bir bakalım. on, otuz beş, kırk beş, elli beş, altmış, yetmiş, seksen tane bilet veriyor her hafta. Toplamda üç haftalığına geldiğini düşünürsek üç kere sekiz yirmi dört, yani iki yüz kırk bilet normalde tamı tamına alıyoruz mantıken düşününce. Ama şöyle bir baktığımızda etkinlik kaç gününe geliyor? Toplamda bugünden itibaren on beş günümüz kalıyor. Yani pazartesi sıfırlanacağını düşünürsek iki haftamız kalıyor geriye. Eğer pazartesiye kadar bu görevleri yapmazsak, diyelim iki hafta boyunca önümüzdeki iki haftada bu görevleri yaptık. Toplamda kaç parça verdi bize? sekiz, sekiz, on altı, yüz altmış parça verdi. Peki kostüm ne kadar? yüz seksen parça. Eğer oyun bize ekstra parça vermezse onunla ilgili tam bir bilgi yok, verip vermeyeceğiyle ilgili bu bedavaya kostümü alamazsınız. Bu hafta bu görevlerin en azından on maç atmanız gerekiyor Kagura'nın epic kostümünü alabilmeniz için. Mobile Legends Bang Bang'in ekstra parça getirip getirmeyeceği tahminen belli değil. Onu da söylemiş olayım. Sonrasından iki hafta boyunca görevleri yapıp etkinlik içimizde patlayabilir yoksa. O bakımdan bu hafta pazartesi tahminen sunucu yenilenmeleri hem saat böyle on birde hem saat dörtte olduğu için farklılıklar gösterdiği için ne zaman yenileceği tam belli değil. En azından pazar gününe kadar on maç atıp şuradaki belli biletleri almanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi gelelim Kagura kahramanının kostümünün efektlerine bakmaya. İlk başta kendisini bir inceleyelim. Açıkçası ben Kagura'nın genel olarak çoğu kostümünü beğeniyorum. Tasarımcısı kimse gayet güzel işler başarıyor. Şu şekilde zaten yeni gelecek olan bedava kostümüne bakacak olursak, yani bedava verilecek bir kostüm bayağı güzel bu sefer. Açıkçası Mobile Legends Bang Bang bu işin hakkını vermiş gibi, bedava bir kostüme göre gayet nice. Şimdi skill efektlerine falan bakalım. Onları da şu şekilde göstereyim. Şimdi gelelim birinci skilline, yani şemsiye skilline. O nasıl gözükecek? Yine gayet güzel. Yani bedava bir kostüme göre çok da bir şey beklememek lazım ama Mobile Legends Bang Bang bu sefer cidden kesenin ağzını açık tutmuş gibi gözüküyor. En son olarak da bir ultisine bakalım. Ultisi nasıl gözüküyor? Ultisi de wow.
Bayağı güzel gözüküyor Mobile Legends Bang Bang, ellerine sağlık bu kostümde bedava verdiği için teşekkürler. Ultinin ikinci formuna bakıp ondan sonra yama notlarını incelemeye geçebiliriz. Ultinin ikinci formu da açıkçası bayağı güzel. Mobile Legends Bang Bang cidden böyle bedava bu kostümler verince insan içi böyle bir ferahlıyor ya. Evet, şimdi gelelim Tigreal kahramanının spesyal kostümüne. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir kostüm. Görevleri tamamlayarak bu kostümü de üç yüz elmasa alabileceğiz. Görevleri nelerdir onu da az sonra göstereceğim. Ve bunun efektlerini de göstereceğim. Güzel bir kostüm özel spesyal olarak geliyor. üç yüz elmaslık bir maliyeti olacak. Sizce değer mi değmez mi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kostümün detayları bakımından gayet güzel olmuş bence, ya sizce? Şimdi geçelim etkinliği incelemeye. Evet, şimdi gelelim Tigreal'in etkinlik kısmına. Burada genelde spesyal klasik görevler bulunmakta. Giriş yaparak görevleri tamamlayabiliyoruz. Genelde bir gün, üç gün, beş gün, toplamda on üç gün giriş yapma görevleri bulunmakta. Giriş görevlerin yanında klasiktir zaten oyun oynama görevleri de bulunmakta. bir oyun oyna, üç oyun oyna, beş oyun oyna, arkadaşlarına beraber oyun oyna gibi birçok görev bulunmakta. Oyun oynama görevleri kısmında bu görevleri tamamladığınızda yine dediğim gibi iki yüz yirmi beş elmaslık bir indirim kuponu kazanabiliyorsunuz. Bu kostüm ilk geldiğinde yedi yüz elli elmaslık bir spesyal kostüm olacak. İlk geldiğinde yüzde otuzluk bir indirim olacak. Bununla beraber beş yüz yirmi dört elmasa falan geliyor. Ve bu görevleri yapıp biz iki yüz yirmi beş elmaslık bir indirim kodunu aldığımızda bu kostüm bize üç yüz elmas gibi bir maliyete gelecek. Bence uyguna bir spesyal kostüm olacaktır. üç yüz elmas gibi bir maliyet açıkçası şöyle küheylan gibi bir gözüken kostüme uygun gibi geliyor. Ya sizce yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Neticede şu anda alabildiğimiz kostümler belli üç yüz elmasa ya Starlight kostüm alıyoruz ya da premium tedarik deniyoruz. Oradan çıkarsa kostüm çıkıyor. Çıkmazsa da ancak avucumuzun içini yalıyoruz gibi. üç yüz elmasa böyle güzel bir kostüm bence değer. Şimdi zaten efektleri falan göstereceğim. Siz de tahminen bana katılacaksınızdır. Şimdi hemen efektlerine bakmaya geçelim. Evet, karakterin ilk önce bir birinci skillinden başlayalım. Bu birinci skill'i bayağı güzel gözüküyor açıkçası. Spesyal bir kostüme göre bence nice bir görünüşü var. Bence değer yani üç yüz elması böyle efektleri olan bir Tigreal kostümü değecektir diye düşünüyorum. Ya sizce yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Evet, şimdi gelelim karakterin bir ikinci skilline bakmaya. Görmüş olduğunuz gibi ikinci skill'i de gayet nice gözüküyor. Ve son olarak da ultisi, görmüş olduğunuz gibi ultisi de bayağı havalı gözüküyor. Bir spesyal kostüme göre ve üç yüz elmaslık bir maliyete göre bence gayet uygun gibi. Evet, yama notlarına geçmeden önce şunu da kısacık arada gösterivereyim dedim. Görmüş olduğunuz gibi profilde geçen Rising modu videomda maalesef göstermeyi unutmuşum profil kısmını. Görmüş olduğunuz gibi artık profilinizde böyle etiketler de bulunacak. Şehir şampiyonu veya şehir bölge şampiyonu veya ne bileyim Türkiye şampiyonu gibi ayrı ayrı böyle simgeler gözükecek. Bence çok güzel. Ya sizce yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Mobile Legends Bang Bang cidden bu profil tarafını özelleştirmeyi bayağı üst çıtaya çıkartıyor gibi. Şimdi geçelim yama notlarına, artık başlayalım bir A'dan Z'ye bakmaya.
İlk olarak klasiktir bir İngilizcelerini şöyle baştan sona bir hepsinin bir göstereyim. Bir hızlı hızlı bir küçük bakmış olalım. Lunox'un revamp'ı bu arada geri alındı. Onun içerisinde yine onu göstereceğim. Fanny üzerinde bazı değişiklikler var, onlara bakacağız. Aulus kahramanda birazcık düzenleme var. Hatta tamamen revamp bile yemiş olabilir. Yine oyun içerisinde bakarız. Zilong karakterine buff gelmiş. Sana birazcık nerf gelmiş. Badank'a nerf gelmiş. Bayağı bu sıralar Badank'ı oynuyorlar gibi. Ben de tam anlamış değilim. Bakarız ona da. Kılık kahramandan nerf gelmiş. Katat Koca nerf gelmiş. Karına'ya nerf gelmiş. Bu zamanlarda çok fazla nerf geliyor. Guinevere kahramanda bir düzenleme var ve Gord kahramanına bir buff getirmişler gibi. Kahraman düzenlemesi İngilizce kısmı bu şekildeydi. Şimdi savaş alanına bir bakalım. Savaş alanındaki değişiklikler de yine var. Rose Gold Meteor diye bir tane item var. Buna buff gelmiş. Hangi item olduğunu falan oyun içerisine bakar. Onlara gösteririm. Bununla beraber boost diye bir şey var. Bunun İngilizcesini de çevirir. Yine bakarız. En son event kısmına gelelim. Event kısmında da sadece ücretsiz karakterler bulunmakta. İlerleyen yamalarda inşallah şu event kısımlarına neyin ne zaman geleceğini söylerler de biz de ona göre içerik çekebiliriz. Şimdi gelelim kahraman düzenlemeleri kısmından başlayıp tek tek Türkçeleştirip bakmaya. Ve şimdi gelelim ilk olarak tasarımcılar bu yama hakkında ne yorum yapmışlar ona bir bakalım. Bazı dövüşçü kahramanların temel saldırı çıktılarına çok fazla bel bağladıklarını, hem beceriye dayalı dövüşçülerin anlık hasarlarının hem de nişancıların menzil avantajlarından yoksun olduklarını fark ettik demişler. Yani zaten altın koridorunda savaşçı kahramanlar veya suikastçı kahramanlar oynanmaya başlandı bile. İnşallah artık A D C kahramanlarına güzel bufflar gelir de Gold Lane'ini artık cidden A D C'ler rahat rahat oynayabilir. Bakalım önümüzdeki yamalarda neler gelecek. Bu onların oyunda uygun rollerini bulmalarını zorlaştırıyor. Oyunun erken safhalarında çok zayıflar ve oyunun ilerleyen safhalarında sadece bölünmüş itmeyi başarabiliyorlar demiş. Bu kahramanları optimize etmeyi amaçlıyoruz. Önceki gelişmiş sunucu yamalarında Argus, Sun ve Badank'ı iyileştirmeye çalıştık. İyileştirmeye mi çalıştınız? Bence bayağı nerf gelmiş gibiydi çoğuna. Gelişmiş sunucudaki değerlerini ayarlamaya devam edeceğiz. Bu hafta Zilong ve Aulus'ta değişiklik yapıyoruz demişler. Bayağı nerf getirmişlerdi zaten İngilizcelerine bakarken görmüştük. Ek olarak Rose Gold Meteor'da yapılan değişiklikler sayesinde temel saldırılara dayanan bu dövüşçülerin savunma ekipmanı satın almasalar bile diğer yarı tank savaşçılardan önemli ölçüde daha düşük olmayan dayanıklılığa sahip olabileceklerini umuyoruz demişler. Yani bu yamada da bayağı bir nerf buff var zaten İngilizcelerine bakarken görmüştük. Şimdi kahramanlarda nasıl bir değişiklik yapılmış onlara geçelim. İlk olarak hemen bir Lunox karakterinden başlayalım. Buradaki en önemli nokta nedir? Şu aşağıda görmüş olduğunuz gibi önceki iki yamada Lunox'la yapılan ayarlamaları geri aldık demişler. Tasarımcılar bu konu hakkında neler demişler ona bir bakalım. Mobile Legends Bang Bang ekibi her zaman her kahramanı geliştirmeyi kendine adamıştır demiş. Lunox'u benzersiz beceri özelliklerini ve yüksek beceri tavanını korurken daha geniş bir oyuncu yelpazesi için daha çekici hale getirmeyi umuyorduk demişler. Ancak bu düzenlemeyle ikinci hedefe ulaşamayacağını gördük. Sosyal medyadaki oyuncuların geri bildirimlerini anında aldık ve şirket içinde tartıştık. Sonuç olarak Lunox'a yönelik beceri değişikliklerini iptal etmeye karar verdik. Haftalık gelişmiş sunucu ayarlamaları önceden hazırlanır.
Bu nedenle geri bildirimlerinize yanıt vermemiz bir hafta gecikecektir demişler. Yaptığımız her kahraman ayarlaması şirket içi tartışmalara, gerçek deneyime ve oyuncu geri bildirimlerine dayanmaktadır demiş. Deneysel düzenlemeler yalnızca bir girişimi temsil etmektedir. İyi olanlar korunmalı, kabul edilmeyenler ise geri alınmalıdır demişler. Tutkulu geri bildirimlerinizi ve umudunuzu takdir ediyoruz demişler. Mobile Legends Bang Bang ekibi olarak da yapılan tüm değişiklikleri geri almışlar. Şimdi gelelim bir oyun içerisinde bakalım hangi değişiklikler kalmış Lunox karakterinde. Oyun içerisinde geçtiğimizde eski Lunox'umuz geri gelmiş. Q'su yine aynı Q, E'si yine aynı E ve ikinci skill'i yine ikinci skill. Yine stack kasarak birinci skill'in ultisini kullanabiliyoruz. Yine aynı şekilde ikinci skill'ini vurduğumuzda yine artık ikinci ultimizi kullanabiliyoruz. Yani Lunox eski haline geri döndürülmüş. Sevmeyen arkadaşlar vardı, yeni halini seven arkadaşlar vardı. Şu anda Lunox komple eski haline getirilmiş durumda. Evet, şimdi gelelim Fanny kahramanına. Fanny kahramanında geçen haftalarda bildiğiniz gibi bildiğimiz bir nerf vardı. Halat atarken ki birinci skill'in otomatik olarak bekleme süresine girmeyi düzenlemişlerdi. Bu hafta bence bildiğimiz buff var. Verilere ve geri bildirimlerinize dayanarak güzel, yani Fanny ile oynayanlar cidden Mobile Legends Bang Bang'e güzel bir baskı yapmış gibi. Fanny'nin enerjisi yenilenmesini telafi ederek onun sürekli savaş yeteneklerini arttırmaya karar verdik demişler. Yani Fanny'yi gitgide bufflayacaklar gibi, önümüzdeki yamalarda da hatta daha fazla buff görebiliriz gibi. Niteliklerinden başlayalım. Saniyede enerji yenilenmesi üçten dörde çıkartılmış, gayet güzel. Pasifi av işareti başına yenilenen enerji yediden sekize çıkartılmış. Yani enerjisi artık çok daha fazla. Beceri birinde ise hasar resmi sunucuyla eşleşecek şekilde geri döndürüldü demiş. Yani beceri birin hasarı da artık orijinal serverdaki gibi yüksek olacak. Nitelikleri bakımından da enerjisi arttırılmış Fanny'nin. Evet, şimdi gelin bir küçük Fanny oyun içerisinde göstermeye. Tahminen Fanny main'ler bunu görür görmez anlayacaktır. Çünkü Fanny main'im diyenin en azından bin maçı oluyor. İlk başta bir birinci skill ile başlayalım. Birinci skill'i şu anda orijinal serverdakiyle hasarı aynıymış. Ve ultisini atalım. Ultisiyle beraber attığımızda giden enerji miktarını görüyorsunuz. Şimdi halatına gelelim. Halat atarken enerjisi çok daha yavaş azalacağını söylüyorlar. Genelde ona bakarsınız, ben ardı ardına atmaya çalışacağım. Birinci halat, ikinci halat, üçüncü halat, dördü attık, beşi attık, altıncı halatı attım, yedinci halatı attım, sekizinci halatı attığımda enerjisi bitti. Tabii ki de bunu denk getirme, getirememe gibi bir durumlar vardır. Artık bunu mainler kendi aralarında değerlendirirler. Cidden Fanny karakterini oynamak bayağı zor.
Evet, şimdi gelelim Revamp yiyen Aulus karakterini inceleme. Aulus'un önden gelen saldırılara karşı hasar azaltma mekanizmasını, tetikleme mekanizmasını ayarladık demişler. Bu değişikliğin Aulus'un beceri birini daha özgür bir şekilde kullanırken düşmanlarıyla yüzleşmeye daha fazla odaklanmasını sağlamasını umuyoruz demişler. Pasifini inceleyelim ilk başta. Yeni etki getirmişler. Fighting Spirit yüklerinin tamamını dolu olduğunda önden gelen saldırılara karşı yüzde yirmi hasar azaltma kazanacakmış. Gayet güzel. Kaldırılan etkisi varmış. Her dövüş ruhu seti fiziksel nüfusu bir ile dört arası arttırır. Kaldırılan etki tam Fighting Spirit yüküne sahip olduğunda yüzde on hareket hızı kazanır. Pasifindeki bu iki özelliği kaldırıp yeni bir tane özellik getirmişler. İyi midir kötü müdür tam bilmiyorum. Aulus mainler aşağıda yazarsa biz de aydınlanmış oluruz. Diğer değiştirilen şeylerden bir tanesi ise beceri birinde yeni etkisi var, kaldırılan etki var. Yeni etkiye bakacak olursak becerinin süresi boyunca alınan kontrol ve yavaşlatma etkilerinin süresi yüzde on ile yüzde otuz arasında azaltılır. Beceri birinin yeni etkisi buymuş. Kaldırılan etkiye bakalım. Becerinin süresi boyunca önden gelen saldırılara karşı yüzde otuzla yüzde elli hasar azaltma kazanır. Bildiğimiz nerf olmuş arkadaş, bu düzenleme değil ki. Bununla beraber bekleme süresini iki saniyeliğine düşürmüşler gibi gözüküyor. Hadi gelin bunu da bir oyun içerisinde bir değerlendirip bir bakalım. İlk olarak bir pasifinden başlayalım. Pasif adama vurdukça direkten saldırı hızı kazanıyordu ve bununla beraber ekstra olarak hasar kazanıyordu ve önden gelen saldırılara karşı ekstra dayanıklık sağlıyordu. Görmüş olduğunuz gibi zaten alt tarafta pasif birikti. Dördüncü pasifi sürekli tetikleniyor ve adama saldırı hızı artarak gitgide vuruyor. Gayet güzel. Şimdi gelelim hızlandırma skillini denemeye. Önce şu adamı bir öldürelim. İkinci skillini vurayım. Görmüş olduğunuz gibi knockout, gayet güzel saldırı hızı kasılarak ormanda genelde oynanıyor. Aulus alanlar genelde adamın üstüne ikinci skill'i vurduktan sonra patır kütür tak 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 beş kişinin arasına girip cayır cuyur öldürebiliyor. Oynayan cidden oynuyor bu karakteri. Şimdi gelin birinci skillini denemeye. Artık karakterin birinci skilline bastığımızda hem hızlanacak hem yavaşlatma etkileri kaldırılacak hem de önden gelen saldırılara karşı ekstra olarak dayanıklık sağlayacak. Birinci skill'e bastığımızda görmüş olduğunuz gibi Allahu Ekber deyip adamın üstüne hızlıca gidip langur lungur vurabiliyorsunuz. Genelde ulti ve bu ikinci skill'i vurduğunuzda adam cidden büyük hasarlar alabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi zaten karakter daha beşinci seviyede doğru düzgün item bile almadım. Genelde ulti ve ikinci skill kompozisyonu denk getirdiğinizde çok büyük hasarı var karakterin. Genel olarak Aulus karakteri de bu şekilde de nerf mü buff mı sizce yorumlarda mainler belirtmeyi unutmasın. Evet, şimdi gelelim Zilong karakterine. Zilong'da güzel bir buff var açıkçası. Erken ve orta oyun dövüş yeteneğini iyileştirmişler ve beceri ikinin sıfırlanmasını kolaylaştırmışlar. Pasifinde güzel bir buff var. Temel H P yenilenmesi iki katına neredeyse çıkartılmış. otuzdan elliye çıkartılmış. Bununla beraber yeni etki getirmişler. Hedefin H P'si yüzde ellinin altına düştüğünde Zilong'un becerileri ve temel saldırıları elli ekstra hasar verir demişler. Yani erken oyunda cidden artık Zilong'lar çok daha rahat içimizden geçebilecek. Ultiye basacaklar, üstümüze üstümüze koşacaklar. H P yenilenmeleri artmış. Bu yetmezmiş gibi bir de üstüne canımız yarıdan az ise elli ekstra hasarla beraber üstümüze gelip bizi mahvedecekler. Erken oyunda Zilong karakteri birazcık sıkıntı çıkaracak ilerleyen zamanlarda bize. Evet, şimdi gelelim Sun karakterine. Sun karakterine bir nerf var. Önceki değişikliklerde Sun'ın patlama hasarını önemli ölçüde artırıldı. Bunu dengelemek için sürekli savaş yeteneğini zayıflatmayı hedefliyoruz demişler. Ultisinin ikizinin süresi artık on iki saniyeden sekiz saniyeye düşürülmüş. Bekleme süresi ise ultisinin birazcık kısaltılmış. kırk dört saniye ile otuz altı saniyeden artık kırk saniye ile otuz iki saniye aralığında olacak ultisi. Aradaki ikizinin dört saniye durması bence bayağı büyük bir fark yaratıyordu. Evet, şimdi gelelim Badang karakterine. Bu karakterde iki yama öncesinde genelde sersemletme vuruşunu kaldırmışlardı. üç vuruşta bir sersemletmesi kaldırılmıştı. Sonrasındaki yamada ise artık beş vuruşta bir sersemletme getirmişlerdi. Bakalım bu yamada ne demişler? Geliştirilmiş temel saldırısı geri alındıktan sonra Badang'ın gücü beklentileri aştı. Hasar çıkışını azaltıyoruz ancak ultisinin kontrol yeteneğini geliştirerek bunu telafi ediyoruz demişler. Bakalım ultisinde ne gibi değişiklikler var? Temel hasarı yüzde altmış altı toplam fiziksel saldırı iken yüzde elli dört toplam fiziksel saldırıya düşürmüşler. Patlama hasarı toplam fiziksel saldırının yüzde otuz üçü yerine artık toplam fiziksel saldırının yüzde yirmi yedisine çekmişler. Kontrol süresi sıfır nokta altı saniye iken artık bir saniye çekmişler. Bununla beraber bekleme süresini bayağı arşa çıkarmışlar gibi. Otuz ile yirmi altı saniye olan ultisini artık kırk beş ile otuz beş saniye arasına çıkarmışlar. Badang'ı bildiniz burada baya baya nerf getirmişler gibi. Önümüzdeki haftaki yamalarda tahminen Badang'ın birazcık buff yediğini görürüz gibi. Evet, şimdi gelelim Killet kahramanına, o da nerf yedi. Tam savunma yapısına sahip Killet şu anda hem yüksek hasara hem de yüksek dayanıklılığa sahip. Oyunun başındaki yüksek hasarını korurken onu biraz zayıflatmayı hedefliyoruz demişler. Niteliklerindeki fiziksel saldırı artışını on bir yirmi beşten artık dokuz buçuğa çekmişler. Beceri ikisinde hasar azaltma yüzde otuz beş ile yüzde elli arasındayken artık yüzde yirmi beş ile yüzde kırka çekmişler. Evet, şimdi gelelim Gatotkaca karakterine. Gatotkaca karakterinde nerf var. Oyunun ortasında ve sonlarında Gatotkaca'nın dayanıklılığını biraz zayıflattık demişler. Pasifinde değişiklikler var. Fiziksel savunmaya dönüştürülmüş kayıp P P'nin maksimum değeri iki yüzden artık yüz elliye çekilmiş gibi. Gelelim Karina karakterine. Karina karakteri geçen yamada buff almıştı. Bunu birazcık düşürmüşler. Temel gerçek hasarı yüzden yetmiş beşe çekilmiş pasifindeki. Evet, şimdi gelelim Guinevere karakterine. Guinevere karakterinde bir düzenleme getirmişler. Geçen haftaki yamada bayağı yer vermişlerdi Guinevere kahramanına. Bayağı da bir değişiklik vardı üzerinde. Bu sefer beceri ikide sadece birazcık oynama yapmışlar. Havada kalma süresi sıfır nokta altı saniyeden artık sıfır nokta sekiz saniye çıkartılmış. Yani sıfır nokta iki saniyelik bir fark var. Bununla beraber menzilini bir küçük ufaltmışlar beceri ikinin. Artık bu atlama alanı birazcık daha küçülmüş gibi gözüküyor. Ve gelelim son olarak kahraman düzenlemelerinde Gord kahramanla. Pasifindeki yavaşlatma etkisi bir saniyeden artık bir virgül altmış beşe çıkartılmış.
Beceri birin mana bedeli doksan ile yüz kırk arasından doksan ile yüz on beşe çekilmiş. Oyun başında artık çok daha fazla beceri bir atabileceğiz. A'dan Z'ye yapılacak olan karakter düzenlemeleri de bu şekildeydi. Şimdi geçelim savaş alanı değişikliklerine bakmaya. Savaş alanı değişikliklerinde bizi ilk karşılayan şey Rose Gold Meteor olan item. Bu hangi item? Hemen onu göstereyim sizlere. Rose Gold Meteor denilen item bizde anam babam usulü Midas'ın kılıcı olarak geçiyor. Hemen yama notlarında bu itemin hangi değişiklikleri var onlara bir bakalım. Evet, şimdi gelelim değişen özelliklerine bakmaya. İlk başta yirmi üç büyü savunması kalkıyor. Yerine gelen özelliği ise yirmi saldırı hızı olarak değiştirilmiş. Benzersiz pasifi ise her yüzde bir can çalma hibrit savunmayı bir arttıracak. Savaşçılar için bu yarı yarıya olacak. Bununla beraber yine pasifinde bir değişiklik var. Tetiklendiğinde hareket hızı artması, onu da kaldırmışlar itemden. İtemin nasıl bir değişiklikleri var? Bayağı kötüye yorulmuş gibi. Kalkan var. Bununla beraber ekstra olarak saldırı artışı sağlıyor artık item. İtemi de şu şekilde tekrardan göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi Midas'ın kılıcında artık büyü direnci gözükmüyor. Peki bu büyü direnci nereden gelecek? Pasif tarafından gelecek. Hemen şu şekilde aşağı doğru ineyim. Hayat çizgisi canı yüzde otuzun altına düşürülen bir hasar aldığında yedi yüz yetmiş artı yetmiş kahraman seviyesi kalkan kazandırır. Bu etki altmış saniye bekleme süresi vardır demiş. Yani artık kalkanı daha çok pasifinden işe yarayacak. İtemin kendisinde ekstra olarak bir büyü direnci bulunmamakta. İlerleyen zamanlarda tahminen bunu daha geri alırlar gibime geliyor. Şimdi gelelim savaş alanındaki en büyük değişikliklere. Çalıların yerleri değiştiriliyor. Artık çalıcılara birazcık tokat geçirilmiş gibi Mobile Legends Bang Bang tarafından. Komple buraya okumak isteyen varsa okuyabilir. Değiştirilen yerleri hemen şurada göstermiş. Mid lane'in her iki tarafındaki çalılar hafifçe geriye kaydırıldı denmiş ve engeller buna göre ayarlandığı şekilde gösterilmiş. Ve bununla beraber her iki yan şeritte çöpçü yengeçlerin karşısındaki çalılar biraz kısaltıldı denmiş. Bunlara hemen gelin oyun içerisinde bir bakalım. Hangi çalılar nerelere doğru ilerletilmiş. Cidden bunu sevdim çünkü genelde oyun başında veya dördüncü levelde geliyordu Natalia. Direkten langırt diye üstüme atlayıp dört levelde bir bakıyordum A D C olarak ölüyordum. Bunu en azından artık görebileceğiz anladığım kadarıyla bu değişiklikle. Evet, hemen oyun içerisinde çalılar neredeymiş bir bakalım. İlk başta mid lane'i incelemeye geçelim. Görmüş olduğunuz gibi artık mid lane'deki şu hizada olan çalılar bayağı geriye çekilmiş. En azından artık adam şuraya pusarak bize gank attığında çok daha hızlı bir biçimde fark edebileceğiz. Ve aynı şey üst çalı içinde geçerli. Görmüş olduğunuz gibi mid lane'indeki aradaki mesafe bayağı açılmış. Ben bunu sevdim. Oyun başında açıkçası pusup tek atmalarından çok fazla sinir oluyordum. Gayet güzel olmuş. İkinci çalı değişikliğimiz neredeydi? Buradaki yengeçlerin hemen karşısındaki çalılar Biraz geriye alındı diyordu. Görmüş olduğunuz gibi şu alandaki çalı artık yok. Çalıdan tek atanlar tahminen üzülmüştür ama ve lakin çalıdan tek yiyenler bence bu konuya sevinmiştir. İkiye bölünürüz gibime geliyor. Ama ben beğendim açıkçası. Çünkü ben genelde çalıdan tek yiyen taraftayım. Genelde suikastçı oynamadığım için çoğunlukla suikastçilerden ilk levellerde baya baya tek yediğim oluyordu. Bir de alt koridordaki çalıya bakalım, onun yeri neredeymiş. Alt koridorda Gold yengecinin hemen karşısında da görmüş olduğunuz gibi yine bu arayı daha kaldırmışlar. Artık buradan Natalia gelip direkten pasifini biriktirip adamın üzerine doğru koşarken en azından adamı kaçması için daha fazla fırsatı olacaktır diye düşünüyorum. Ve gelelim son olarak event kısmına. Görmüş olduğunuz gibi önümüzdeki zamanlarda gelecek olan etkinliklerin tarihleri halen tam olarak açıklanmış değil. Sadece var olan kullanabileceğimiz ücretsiz kahramanları göstermekte. Evet, A'dan Z'ye yama notları da bu şekilde. Yama notları hakkında düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Benim en çok hoşuma giden şey açıkçası çalıların geri alınması oldu. Bu sayede artık midde oynayan oyuncu çok daha böyle suikastçılar tarafından daha geç öldürebilecek. En azından daha erken fark edebilecek. Bu bence güzel olmuş. Tabii ki de bu suikastçıların hoşuna gitmeyecektir. Çünkü genelde o çalılardan pusarak tak diye adama tek atabiliyordu. Ve bunun yerine Saber, Eudora gibi şampiyonlar genelde çalıda pusup bir anda size tek atabiliyordu. Bunun birazcık daha bir nebze daha önüne geçilmiş oldu. Bununla beraber dediğim gibi Kagura'nın etkinliğine dikkat ediniz. Neticede üç haftalık bir etkinlik olarak gözüküyor. Ama ve lakin etkinliğin gün sayısı olarak on altı gözüküyor. on dört günlük görevde, yani iki haftalık görevde toplamda bize verdiği parça yüz altmış parça. Eğer bu hafta yani pazara kadar buradaki yirmi parçayı alamazsanız etkinlik birazcık içimizde patlamış olabilir önümüzdeki günlerde. Çünkü Mobile Legends Bang Bang'in parça verip vermeyeceği belli değil. O bakımdan bu hafta sonu en azından on oyun atmaya bakın eğer epik kostümü istiyorsanız Kagura'nın. Bu arada bahsetmek istediğim bir konu daha var. Yama notlarında görmüş olduğunuz gibi Fanny'nin genelde değişimi geri alındı. Neden mi? Çok fazla şikayet aldık diyorlar. Görmüş olduğunuz gibi ses çıkartınca, yani şikayetçi olunca değişiklikler geri alınabiliyor. Burada neyi kastetmek istediğimi tahminen sizler anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanetsiniz. Sayonara.